Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 23 Kasım 2023 günlerden Perşembe arkadaşlar. Günün ikinci montajı. Müşterimizin ikinci dairesi. Bir karşı daireyi yaptık. Bir de burasını. Salim abime hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel, çok mükemmel olmuştur.
Salim abicim hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir seçim, güzel bir kombi. Eca Proteus Premix 5 yıl garantili. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsin. Müşterimiz alacak müşterilerimiz de gönül rahatlığını alabilir. Şöyle kombimizin montajı. Arkadaşlar şöyle 1 metre, şöyle 2 metre bacamız var. Artı orijinali var. Güzel bir şekilde. Burası Misket Mahallesi. Şöyle bacalarımızı da taktık güzel bir şekilde. Alt montaj bağlantılarımız, kolektörlerimizi taktık. Kalde marka piriç arkadaşlar. Doğalgaz borularımız hiç yoktu. Az önceki videomuzda da gösterdik. Şöyle sıfırdan bugün yaptık arkadaşlar. Şuradan girdik. Ocak hattımızı yukarıdan aldık. Şöyle köşeden mermerimizi delerek indirdik. Servis gelmemiş. Başkent Gaz yarın ya da yarından sonra gelecek. O yüzden ocağımızı açtık. Sadece ocağımızı bağladık ki Başkent Gaz geldiğinde sıkıntı çıkarmasın diye. Seti işte Ferre diye bir marka gelip servisi başlatacak. Şurası da şöyle antre. Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde geçtik. Kırma dökme yapmadan müteahhit çekmemiş. Bunlara zarar vermedik duvarlara, boyalara. Doğalgaz saatimizin montajını yaptık. Şimdi şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar, estetik bir şekilde burası da böyle oldu. Az önce de şöyle yerden çekerek, şöyle yerden çekeyim. Şu saatimizin montajını da yaptık. O dairemiz de bitti. Şu an çalışıyor aktif bir şekilde. İki dairemiz de bitti. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'ta resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Salim abicim bir şey demek istiyor mu?
Ellerine kollarına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Kafana takılan bir şey var mı? Beğenmediğin bir yer falan.
Yok, şu anda güzel. Allah razı olsun diyoruz.
10 numara 4 yıldız oldu değil mi?
On numara. Evet.
5 yıldız.
5 yıldız. Ya bir yıldız da bizde.
5 yıldız. <laughs> Sağ olasın dayıcım. Arkadaşlar bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka her model kombi satışımız vardır. Montaj işleri, proje işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Örnek videolarımız vardır. Her markayı takıyoruz. Benim favori kombim bir Baymak Doğatek 7 yıl garantiye çıkarttılar. Bir de bu Eca Proteus Premix. Bu iki tane kombiyi alırsanız kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Hani bazı müşterilerimiz diyor ki işte forum sitelerinde işte şikayet eden arkadaşlar varmış. Kartta problem var diyorlarmış işte vesaire vesaire bir yerde.
Yani 10 tane 15 tane yoruma bakmayın. Yani bunlar binlerce satılıyor. Dünyanın her yerinde satılıyor. Türkiye'nin her yerinde arkadaşlar, her ilde şu an doğalgaz var. Her yerde montaj yapıyorlar. Bizi arıyorlar. Yani 10-15 yorum gerçekten hani önemli değil. Olur ya, yüksek gerilim gelir, kombinin kartı da yanar, her şey de olur. Kronik sorun yok bunun ikisinde ama dediğim gibi elektronik her şey olabilir arkadaşlar. 100 kombide bir şey olmaz. Bir tanesinde bir parçasında kronik sorun vardır. Size denk gelebilir. Normaldir ama genelde sağlam. Biz bir kombinin Baymak'ın ve ECA'nın ben bayisi falan değilim. Ben her markayı satıyorum. Ben sizler için arkadaşlar, yani o kadar para veriyorsunuz. Yazık günah, para kazanmak kolay değil. Yani verdiğiniz paranın karşılığını alın diye, hani iyi bir kombiye sahip olun diye. Yoksa benden Bosch, Buderus isteyin, demir döküm isteyin, ne isterseniz isteyin, hepsi var bende. Ben satar takarım arkadaşlar. Ama bana bıraktığınızda bu iki tanesini tavsiye ediyorum. İç hidrolik grupları pirinç. O yüzden bazıları diyor ki işte Baymak'tı, ECA'ydı, işte arkadaşa para veriyor, bizim reklamı yap diye. Kesinlikle öyle değil arkadaşlar. İlla ki sağlam kombiler olsun. Ne alırsanız alın, iyi markalar her zaman tercih ediliyor. Zaten söyleniyor da bunları alın diye. Ayakkabı da olsun. Yani alacağınız masa sandalye olsun, ne isterseniz her şey iyi, kendini belli ediyor. Herkes onu alın diyor. Biz de bu sektörde olduğumuz için sizin için bunu tavsiye ediyorum. Ama sessiz kombi istiyorsanız en sessiz kombi Bosch ve Buderus'un arkadaşlar. Bilginiz olsun. Demir dökümden ECA aynı para ama ses olarak bir tık daha fazla. Baymak bunlardan daha bir tık daha sessiz. Arkadaşlar demir döküm Nitromix de güzel. Sıkıntı çıkarmıyor. Uzun süredir var. 7-8 yıldır piyasada daha bir şikayet duymadım. Ufak tefek sorunlar olabiliyor. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Salim abime iki dairesi de hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Daha önceden projelerimizi çizdik güzel bir şekilde. Saatlerimizin montajını yaptık. Kombilerimizi taktık. Başkent gaz gelecek, tam bilmiyorum. Yarın ya da yarından sonra arkadaşlar listeye bakmam lazım. Başkent gaz gelip onaylayacak. Sonra servisimiz gelecek. Şöyle 444 0322 ECA'nın servisi gelip garantiyi başlatacak arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yarın Gölbaşı İncek'teyiz. Lambert kombi takacağız arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun.